Tereyağlı pilav yaparken yanık tereyağı yemeyin. Şehriyeleri kavurmak için bir tencereye şehriyeleri kavurmaya yeterli olacak miktarda sıvı yağ ekledim ve hafif rengi dönene kadar kavurdum. Ardından üzerine yıkayıp sıcak suda kabarttığım ve suyunu iyice süzdürdüğüm pirinçleri ekledim. Bu aşamada artık tereyağı devreye girebilir. Pirinçleri kavurmaya devam ederken bir yandan da tereyağını eritiyorum. Kavurma işlemini kısık ateşte devamlı karıştırarak yapıyorum. Yüzeye yapışmaz bir tencere kullandığım zaman bu işlemi silikon uçlu bir kaşıkla yapıyorum. Ama şu an kullandığım tencere çelik bir tencere. Kavurma aşamasında pirinçlerin yapışma ihtimali olduğu için çelik bir kaşık kullandım. Yapışan pirinçleri kaldırması daha kolay oluyor. Kavurma işleminin ardından üzerine suyunu ve tuzunu verdikten sonra kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Tabii ki pişirme aşamasını kontrollü yapmamız gerekiyor ki suyunu çektikten sonra pilav dibini tutmasın. Şimdi en az yirmi dakika demlenmeye bırakıyorum. Pilav demlendikten sonra pilavı alt üst ederken pirinçlerin parçalanmaması için mutlaka silikon uçlu bir kaşık ya da silikon bir spatula kullanıyorum. Daha fazla tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın.